Yeni bir askeri teknoloji videosuna hoş geldiniz. Bu video kanalımdaki ilk deniz kuvvetleri ile ilgili bir video olmuş olacak. Bunun gibi videolar istiyorsanız abone olup like atmanız yeterli, ben analizlere bakarım. O zaman hemen başlayalım. T C G Trakya diğer ismiyle U S S McCandless F F bin seksen dört, A B D donanmasına ait Knox sınıfı bir firkateyndi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında görevlendirilen fırkateyn, yirmi iki yıl hizmet verdikten sonra eğitim firkateyni olarak hizmet dışı bırakıldı ve T C G Trakya F iki yüz elli dört adıyla Türk Deniz Kuvvetleri'ne satıldı. bin dokuz yüz doksan birde Çöl Fırtınası Harekatı'na da katıldı. T C G Trakya'nın tasarım ve açıklaması. Knox sınıfı tasarımı, menzili genişletmek için modifiye edilmiş ve uzun menzilli füze sistemi olmayan Brook sınıfı firkateyn'den türetilmiştir. Gemilerin toplam uzunluğu yüz otuz üç buçuk metredir. Genişliği ise on dört nokta üç metredir ve su çekimi yedi virgül altı metreydi. Tam yükte dört bin yüz otuz bir ton yer değiştirdiler. Mürettebatı on üç subay ve iki yüz on bir askerden oluşuyordu. Gemiler tek pervane şaftını çalıştıran bir Westinghouse dişli buhar türbini ile donatılmıştı. Türbin, iki C kazanı tarafından sağlanan buharı kullanarak otuz beş bin şaft beygir gücü üretecek ve tasarlanan elli kilometre bölü saat hıza ulaşacak şekilde tasarlandı. Knox sınıfı otuz yedi kilometre bölü saat hızda sekiz bin üç yüz kilometre menzile sahipti. Knox sınıfı gemiler önde Mark kırk beş topu, Mark kırk iki top ve kıçta tek bir yetmiş yedi milimetrelik topla silahlandırıldı. yüz yirmi yedi milimetre gemilerin arasına sekiz mermili bir R U beş ASROC fırlatıcı monte ettiler. Yakın mesafe denizaltı savunması iki adet ikiz üç yüz yirmi dört milimetre Mark otuz yedi torpido kovanı ile sağlandı. Gemiler torpido taşıyan bir Dash drone helikopteri ile donatıldı. Teleskopik hangarı ve iniş pisti bin dokuz yüz yetmişlerden başlayarak Dash'in yerini S H iki Sea Sprite Lamps E helikopteri aldı ve hangar ve iniş güvertesi buna göre genişletildi. Çoğu gemide ayrıca yetmiş altı milimetre topun yerini bir S H iki Sea Sprite Lamps I helikopteri aldı. bin dokuz yüz yetmişlerin başında sekiz hücreli bir B P D M S füze fırlatıcısı. Askeri aracımızın servis geçmişi nedir diye soracak olursanız, McCandless'ın ilk konuşlandırılması Ağustos bin dokuz yüz yetmiş üçte başlayan ve bir sonraki yılın Ocak ayına kadar süren Orta Doğu'ya bir gemi yolculuğuydu. Deniz aşırı bu ilk yolculuğun ardından McCandless, kendisini Kuzey Atlantik, Akdeniz, Karayipler ve Basra Körfezi sularına götürecek düzenli bir konuşlandırma programını benimsedi.
McCandless'ın son taktik misyonları Ocak'tan Mayıs bin dokuz yüz doksana ve Haziran'dan Aralık bin dokuz yüz doksan bire kadar Irak'ın Kuveyt'i işgaline yanıt olarak Irak'a karşı otuz dört ülkeden oluşan A B D liderliğindeki bir koalisyon gücü olan Çöl Fırtınası operasyonunu desteklemekti. McCandless, Kuveyt ödülüne layık görüldü. Bu konuşlandırmalar sırasında gösterdiği çabalardan dolayı Kuveyt tarafından Kurtuluş Madalyası verildi. Seni buraya kadar dinlettiysem ve bir şeyler öğrendiysen lütfen bana ödül olarak videonun sonuna kadar dinler misin? Sana abone ya da like atmanı istemiyorum. otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan bir McCandless'ın Atlantik Donanma Yedek Kuvvetleri'ne Norfolk, Virginia atanması ve burada eğitim firkateyni F F T bin seksen dört olarak yeniden sınıflandırılması oldu. McCandless, kendi sınıfında bu yeniden adlandırmayı alan yalnızca sekiz gemiden biriydi. Eş zamanlı olarak hizmet dışı bırakılan ve altı Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte T C G Trakya F iki yüz elli dört yeni adıyla Türkiye'ye kiralanan McCandless, on bir Ocak'ta deniz gemisi sicilinden çıkarıldı. Türkiye gemiyi Şubat iki bin ikide satın aldı. iki bin üç yılında hizmet dışı bırakıldı ve hurdaya çıkarıldı.